Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynuyoruz. Ama bugün şöyle bir olay var. Bugün neredeyse dünyadaki bütün futbolcuları soracağız arkadaşlar. Bakalım bilebilecek mi? Hadi başlayalım arkadaşlar. Bakalım hangilerini bilecek, hangilerini bilemeyecek. Başlıyoruz, oyna diyorum arkadaşlar. Evet. İlk futbolcumuz bence bir düşüneyim. Ronaldinho olsun arkadaşlar. Ronaldinho kesin bilemez. Denemez. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin YouTuber sayede mi ünlü oldu? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin ünlü olması futbol ile bir alakası var mı? Evet. Karakterin Galatasaray'la var mı? Hayır. Karakterin Portekiz mi? Hayır. Karakterin bize Brezilyalı mı? Evet. Karakterin mesleğini bıraktı mı? Evet. Karakterin Fenerbahçe'de oynadı mı? Hayır. Karakterin hala yaşıyor mu? Herhalde evet. Karakterin uzun saçlı mı? Evet. Karakterin FC Barcelona ile alakası var mı? Bilmiyorum arkadaşlar ben bunu ya. Bilmiyorum diyorum. Karakterin saçları kısa mı? Hayır. Karakterin hayatta mı? Evet. Karakterin beyaz tenli mi? Yani bilmiyorum ben beyaz tenli demek ama karakterin beyaz mı? Hayır. Karakterin kahverengi. Karakterin hala hayatta mı? Evet. Karakterin çalım atmayı sever mi? Dur. Evet. Karakterin kısa saçlı mı? Hayır. Bildim arkadaşlar. Bildi. Ronaldinho. Guajo. Wow. Evet. Aa! Arkadaşlar maalesef.
Arkadaşlar reklama girdik. Ama olsun ha. Çıkma işareti var. Arkadaşlar bu ne ya? Nerede lan? Heh. Arkadaşlar şimdi hemen adam maç tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Şimdi kimi sorsam acaba Muslera'yı bilir mi? Karakterim futbolcu mu? Evet. Karakterim şu an bir takımda oynamakta mı? Evet. Karakterim Portekizli mi? Hayır. Karakterin Galatasaray'da forma giydi mi? Evet. Karakterin siyah mı? İyi mi? Yani biraz. Karakterin forvet oyuncusu mu? Hayır. Karakterin orta saha oyuncusu mu? Hayır. Karakterin saçları uzun mu? Hayır. Karakterin defans oyuncusu mu? Hayır. Karakterin kanat oyuncusu mu? Hayır. Karakterin kaleci mi? Evet sonunda ya. Karakterin Uğur Ugay'ı mı? Evet. Karakterin evi var mı? Karakterin hiç Galatasaray'da hiç kaleci oldu mu? Bildi ya. Fernando Muslera. Evet. Nasıl alamıyorum ben bunu? Ama olsun. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Heh, geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda diyorum, bu videoyu yarın yapın. Bir dahaki videoda hangi oyunu çekeyim? Şimdi kim sorsak arkadaşlar buldum. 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 Bu sefer de Alex de Souza'yı soruyorsun. Karın Galatasaraylı ilgisi var mı? Hayır. Karakterin biraz mı? Hayır. Karakterin hiç Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Karakterin adı yabancı mı? Alex Tio. Ha, bir dakika. Hayır. Karakterin şu an bir takımda oynamakta mı? Hayır. Karakterin olması futbol ile bir alakası var mı? Evet. Karakterin Fenerbahçeli mi? Evet. Karakterin kaleci mi? Hayır. Ha bir dakika, şu soruyu bir daha almam lazım. Fenerbahçeli mi? Hayır. Karakterin hiç Beşiktaşlı mı? Hayır. Karakterin 40 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin teknik Arkadaşlar bilemiyorum ya. Teknik bir direktör mü? Evet. Karakterin Beşiktaş'la ilgisi var mı? Hayır. Karakterin Trabzon'da oynadı mı? Hayır. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin Fenerbahçe ile ilgisi var mı? Evet. Karakterin kaleci mi? Hayır. Karakterin Fenerbahçe'nin eski futbolcusu mu? Evet. Karakterin Akşehir'de oynadı mı? Hayır. Karakterin saçları uzun mu? Hayır. Keldi. Kel arkadaşlar ya. Karakterin hiç gol kralı oldu mu? Oldu tabii ki. 40 metreden attı oğlum. Karakterin erkek çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin erkek çocuğu var mı? Bilmiyorum abi. Karakterin babası vefat etti mi? Bilmiyorum. Karakterin Brezilyon yanaklı hiç mi çalışmakta? Bu ne demek bilmiyorum o yüzden.
Elektrik gitti. Ben de ütü yapacaktım.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Ama hepinize görüşürüz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.